Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava tadında bir tatlı tarifi hazırladım. Dışı böyle çıtır kadayıflı, içi ise tam şerbetini çekmiş, inanılmaz güzel. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için tenceremin içerisine 3 su bardağı su ve 3 su bardağı şeker alıyorum. Üzerine ince bir dilim limon ilave ediyorum. Bu aşamada ben özellikle şerbet hazırlarken hiç karıştırmadan hazırlıyorum. Böylece hiç şekerlenme olmuyor. Bütün tatlı tariflerde aynı şekilde şerbet hazırlarım. Bu şekilde tavsiye ediyorum. İlk kaynar kaynamaz hemen altını orta ateşe getiriyoruz. Sadece 8-9 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Çok fazla kaynatmayalım lütfen. 8 dakikanın sonunda şerbetimin altını kapatıp soğumaya alıyorum. Biz de o sırada tatlının hamurunu hazırlayalım. Bunun için 150 gram kadar tereyağı veya margarin kullanıyorum. Üzerine 2 adet yumurta ilave ediyorum. Birinin beyazını üzeri için ayırdım. Yarım su bardağı pudra şeker, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı irmik. Unu ilave etmeden önce mutlaka bu malzemeleri güzelce karıştıralım. Malzemeleri tamamıyla karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Ve bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Göstereceği fark sadece 1-2 yemek kaşığı olacaktır. Lütfen kontrollü olalım. Şöyle hamurun kıvamı ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur olmalı. Hatta şöyle sizlere bir hamurun kıvamını göstereyim. Hamurumu toparladıktan sonra üzerine bir çay bardağı ince çekilmiş ceviz ilave ediyorum. İsteğe bağlı, dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz ama gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Hamuru güzelce cevizi yedirdikten sonra şimdi tezgahımın üzerine alıyorum. Daha sonra silindir haline getiriyorum ve iki parçaya kesiyorum. Tam böyle Ramazan yaklaşmışken arkadaşlar bu tarifi dilerseniz kaydedip Ramazan'a da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten yapımı son derece kolay ve de çok lezzetli. Böyle baklava tadında efsane bir lezzeti oluyor.
Tatlıyı hazırlarken arkadaşlar böyle tek tek koparıp uğraşmadan bu şekilde silindir haline getiriyorum ve 10 parçayı kesiyorum. Daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayıp tepsimin içerisine alıyorum. Toplamda 19 adet tatlı elde ettim. Dilerseniz bu ölçüden daha fazla elde edebilirsiniz. Çünkü benim tatlarım biraz büyük oldu. Hamurum bitene dek aynı işleme devam ediyorum. Hamurun tamamını bitirdikten sonra artık diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Ayırdığımız bir tane yumurtanın beyazını güzelce çırpalım. Ve kavrulmuş kadayıf kullandım. Ben hazır marketlerde satılan kadayıf kullandım. Sizler dilerseniz evde kendiniz de kavurabilirsiniz. Tamamıyla tercihe bağlı. Hazırladığım bezelerden bir tane alıp yumurtanın içerisine bandırıyorum. Sadece üst kısmını, daha sonra kadayıfa. Böyle elinizle biraz daha bastırın ki kadayıf böyle piştikten sonra şerbeti döküyoruz ya, hani böyle etrafa yayılmasın. Üzerinde sabit olacak şekilde kalsın. Hazırlaması son derece kolay, bir o kadar keyifli ama tadı inanılmaz güzel. Mutlaka bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tüm bezelerim bitene dek aynı işlemden geçiriyorum. Bu arada arkadaşlar yaklaşık 1,5 su bardağı kadayıf kullandım. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz detaylı bir şekilde. Tamamını hazırladıktan sonra borcamın içerisine alıyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Yaklaşık 30 dakikada güzel bir şekilde pişecektir. Her fırın aynı değildir. Lütfen kontrollü olalım.
Tatlıyı hemen fırından alır almaz üzerine soğuk şerbeti ilave edelim. Lütfen bekleme yapmayalım. Aksi takdirde tatlımız maalesef şerbetini güzelce çekmez. Çok kısa bir sürede şerbetini gayet güzel bir şekilde çekti. 2-3 saat dinlendirirseniz böyle çok daha güzel olur. Süslemek için fıstık kullandım. Tamamıyla tercihe bağlı. Hatta böyle zamanınız varsa arkadaşlar bir gün öncesinden yapın. Gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Şöyle sıcacık bir çayın yanında efsane oluyor. Daha yakından sizlere tatlımın nasıl olduğunu paylaşayım. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Böyle dışı çıtır, içi ise yumuşacık, böyle şerbetli, inanılmaz güzel. Hemen servis tabağıma alıyorum ve sizlere bir iç kısmını da göstereyim. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Ben bugün sizlere şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Umarım bugünkü tarifi beğenmişsinizdir. Şu güzelliğe bakar mısınız? Özellikle arkadaşlar ertesi güne beklettim ki hani bakayım üzerindeki kadayıf yumuşayacak mı? Gerçekten hiçbir şekilde yumuşama olmadı. Hatta tam aksine böyle çok güzel bir tadı oldu beklediği için. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.